Sıcak. Canavar yakalayıcı. İlginç. Domdom televizyonun karşısında oturmuş bir şeyler yiyor. Haberleri seyrediyor. Son dakika. O da ne? Şehirde bir canavar mı? Herkes nasıl da kaçışıyor. Canavar herkesin yiyeceğini alıyor. Onun da dondurmasını aldı. Keyfine diyecek yok. Oh, ne kadar da güçlü. Domdom çok korktu. Zavallıcığın ödü patladı. Ve haberler bitti. Domdom hala korkudan titriyor. Evin her yerini kapatıyor. Oh, kapıyı da kilitledi. Başka açık bir yer kaldı mı acaba? Aha, işte minikler ortaya çıktı. Yine plan yapıyorlar. Açma pencereyi. Oh, olamaz, kaçtılar. Domdom hala korkudan tir tir titriyor. Ha? O da kim acaba? Hah, olamaz. Gidip kapıyı açması gerekiyor.